Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri 7. sınıfın ünite 3'ü kuvvet ve enerji ile videomuza başlayalım. Kuvvet ve enerji konusunda kütle ile ağırlığın karşılaştırılması, iş ve enerji, enerji çeşitleri, enerji dönüşümleri ve sürtünme kuvvetinin etkilerinden bahsederek ünitemizi tamamlayacağız. İlk olarak kütle ve ağırlık ilişkisiyle başlayalım. Biliyorsunuz ki günlük hayatta kütle ve ağırlık çok karıştırılan kavramlardır. Dilerseniz bu kavramları burada tamamlayalım. Kütle cisimlerin değişmeyen madde miktarıdır. Hiçbir zaman kütlemiz hiçbir konumda değişmez. Ayda, gezegenlerin diğerlerinde, dünyada her zaman kütlemiz aynı değere sahiptir. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Şekilleri gördüğünüz gibi bakın. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Kütlenin birimi kilogram veya gramdır. Küçük m harfiyle gösterilir. Bir cismin kütlesi her yerde aynıdır diyoruz. Yani bir çanta dünyada ve aydaki kütlesi her zaman aynıdır. Fakat eşit kütleli maddelerin kapladıkları hacimler farklı olabilir. Çok güzel bir örnek. 1 kilogram pamuk ile 1 kilogram demiri düşünelim. Pamuk demire göre daha çok yer kaplar, değil mi? Bu şekilde devam edelim. Evet, yani nereye gidersek gidelim bizim ağırlığımız hiçbir zaman değişmez. Evet, değişen kavram ağırlıktır. Evet, dünyada maddelerin birim kütlesini etki eden çekim kuvvetini biz ağırlık diyoruz. Biliyorsunuz ki dünya üzerinde bize bir çekim kuvveti var. Biz bu çekim kuvvetini ne diye adlandırıyoruz? Yer çekimi kuvveti olarak söylüyoruz. Cisimlere etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık denir. Ağırlık birimi bir kuvvet olduğundan birimi Newton'dur diyoruz. Fakat dünyanın şeklinden dolayı da bu çekim kuvveti her yerde farklı olabilir. Onlardan da bahsedeceğiz. Ağırlık bir kuvvet olduğundan birimi Newton'dur ve ağırlık her zaman dinamometre ile ölçülür. Peki dinamometreden bahsederken 5. sınıfa biraz değinmek istiyorum. 5. sınıfta da dinamometreden çok fazla bahsetmiştik. İsterseniz şekil üzerine biraz daha bahsedelim. 5 Newton ölçüm yapılan kuvvetin değerini gösterir. Bu bir örnek zaten. Şuradaki kısımda ölçüm yapılacak olan ağırlıklar buraya asılır. Dinamometreler yapılırken yayların esneklik özelliğinden faydalanılmıştır arkadaşlar. Unutmayın, ağırlık bulunduğumuz yere göre değişir. Kütle ise hiçbir zaman değişmez diyoruz. Örnek vermiş bir tane dinamometre ile ilgili, onu hatırlayalım azıcık. Dinamometre 120 Newton'u gösterdiğine göre her bir bölme kaç Newton'dur? Arkadaşlar dinamometre üzerindeki değer 120 Newton. Bakalım kaç bölme aşağı inmiş? 1, 2, 3, 4. Evet, hemen 120'yi 4'e bölerek her bir bölmenin 30 Newton olduğunu bulabiliriz.
Evet, kütle ile ağırlığı karşılaştıralım. Hemen kütle her yerde aynı değerdedir. Değişmeyen madde miktarıdır. Birimi kilogram veya gramdır. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Unutmayın, kütle bir kuvvet değildir ama ağırlık ise bir kuvvettir. Ağırlık farklı yerlerde farklı değerler alır. Cisimler üzerine etki eden yer çekimi kuvvetidir. Birimi Newton'dur. Dinamometre ile ölçülür. Ağırlık bir kuvvettir diyoruz. Şurada çok güzel bir notum var. Aslında sorularım hep bu not üzerinden çıkıyor. Deniz seviyesinde çekim kuvveti fazlayken yükseklere çıkıldıkça azalmaktadır. Neden azalmaktadır? Çünkü yer çekimi kuvveti deniz seviyesinde daha fazla, yükseklerde ise daha azdır. Bunu otomatik olarak buna şunu dememiz lazım. Deniz seviyesinde ağırlık çok fazla, yükseklere çıkıldıkça ağırlık azalmaktadır. Yine aynı şekilde dünyanın şeklinden de bahsedebiliriz. Dünyanın şekli geoid yapıya sahiptir. Yani kutuplarda basık, ekvatordan şişkin. Kutuplarda çekim kuvveti çok fazlayken, yani ağırlık çok fazla, ekvatorda şişkin olduğu için yer çekiminden uzak, yani ağırlık azdır diyoruz. Hemen burada bir tane örnek verelim. Hemen bir örneği çözelim arkadaşlar. Bakın bunlarla ilgili çok şekilli sorular çıkabilir. Dikkat edelim bunlara. Evet, ekvatorda biz ne dedik? Ekvatorda daha şişkindir. Kutuplarda ise daha baskındır. Yani kutuplarda daha basık olduğu için, yer çekimine yakın olduğu için ağırlık nedir? Çok fazladır. Ekvator bölgesi şişkin olduğu için yer çekiminden daha azdır ve yer çekimi az olduğu için ağırlığım azdır. Yine aynı şekilde bir dere ve tepeyi vermiş. Bak görüyorsunuz değil mi? Dere yani deniz seviyesinde yer çekimine daha yakınım. Daha çoktur yer çekimi. Ağırlığım çok fazladır. Tepede ise yer çekiminden çok uzağım. Yani yer çekimi çok az, ağırlık azdır. Yine aynı şekilde bir binadan örnek vermiş. Birinci kattaki oturan kişiyle en üstteki kişiyi karşılaştırır bu sorularda. Birinci kattaki kişi yer çekimine daha yakın olduğu için daha çoktur. Ağırlığı çok fazla. En üst kattaki kişi ise yer çekiminden çok uzak olduğu için yer çekimi az, yani ağırlık azdır diyoruz. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam edelim. Ben not şeklinde size söylemedim ama bu tip sorular çok çıkıyor. Dünyanın kütlesi ayın kütlesinin 6 katı olduğu için ağırlığı hesaplarken de 6 katı olarak hesaplayacağız. Dünyanın 1 kilogramlık kütleye karşılık yaklaşık 10 Newton çekim kuvveti uyguladığında kabul edeceğiz. Dilerseniz hemen cevabımıza başlayalım. Dünyadaki kütlesi, şöyle biraz büyütelim. Dünyadaki kütlesi 24 Newton'muş. Peki Ay'daki kütlesi kaç olur arkadaşlar? Bakın dünyadaki kütlesi ile Ay'daki kütlesi her zaman aynıdır. Yani 24. Bakın bunu bulduk otomatik. Hemen dünyadaki kütlesi ve ağırlığını karşılaştıralım. Dünyadaki kütlesi 24. Peki ben dünyanın, hemen şurada altını çizelim. Dünyanın 1 kilogramlık kütleye karşılık 10 Newton çekim kuvveti uyguladığını da biliyorum. Yani 24 çarpı 10'dan 240 diyoruz. Ay'dakine hemen geçelim. Kütleyi bulmuştuk zaten. Peki Ay'daki ağırlığıyla dünyadaki ağırlığını karşılaştıralım hemen. Dünyadaki ağırlığı 240. Peki ben dünyanın kütlesi ayın kütlesinin 6 katı olduğunu biliyorum. O zaman 1 bölü 6'sıyla hemen kaç çıkacak? 40 Newton çıktı diyoruz. Hemen dünyadaki ağırlığını vermiş bana 600 Newton. Peki ben 1 bölü 10'dan kütlesinin 60 kilogram olduğunu bulabilirim. Devam edelim. Dünyadaki kütlesi 60 ise Ay'daki kütlesi kaç olacak? Aynısı değil mi? Değişmeyen madde miktarı yani 60. Hemen dünyadaki ağırlığının Ay'daki ağırlığıyla karşılaştıralım. 1 bölü 6'sı olduğunu biliyordum. O zaman 600 bölü 1 bölü 6'dan cevabımız 100 Newton. Hemen devam edelim. Bakın burada M de M kütlesinin yani M cisminin hem kütlesini hem ağırlığını vermemiş. Ama Ay'daki bana kütlesini vermiş mi? 72 kilogram. Yani Ay'daki kütlesi 72 kilogramsa dünyadaki kütlesi de kaçtır? 72 kilogramdır. Devam edelim hemen. Kütlesinin 72 kilogram olduğunu biliyorum. Peki 1 kilogramlık kütleye 10 Newton çekim kuvveti olduğunu biliyorum. 72 çarpı 10'dan 720. Hemen dünyadaki ağırlıkla aydaki ağırlığını karşılaştırıyorum. Hemen şöyle göstererek. 700 Newton. Peki ben dünyanın kütlesinin ayın kütlesinin 1 bölü 6'sı olduğunu biliyorum. Yani 6 katı olduğunu biliyorum. Yani hemen 720 bölü 6'dan 120 Newton çıktığını gördük değil mi? Evet, bu şekilde bu sorularımız bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bunlara biraz dikkat edelim. Evet arkadaşlar, iş ve enerji ile videomuza devam edelim. Bir cisme kuvvet uygulandığında cisim uygulanan kuvvet doğrultusunda hareket ediyorsa iş yapıyor anlamına gelir. Yani fen anlamında iş yapmak için 1. Cisme bir kuvvet uygulanmalı. 2. Cisim uygulanan kuvvet doğrultusunda mutlaka hareket ettirilmeli. Hemen örneklerime bakalım. Cisme kuvvet uygulandığında cisim yer değiştirmemişse fiziksel anlamda iş yapılmamıştır. Evin duvarını ne kadar itersek itelim duvara yol aldıramayız. Yani iş yapmamış oluruz.
Bir cisme kuvvet uygulandığında cisim uygulanan kuvvet doğrultusunda yer değiştirmemişse yine fiziksel anlamda iş yapılmamıştır. Yani elindeki tepsiyle çay getiren Senem iş yapmamıştır. Çünkü elindeki tepsiyle Senem'in yaptığı hareket birbirine dik olduğu için cisim iş yapmamış oluyor. İş yapılan olaylar ve iş yapılmayan olaylara örnekler vermiş. İş yapılan olaylar tuğlaları merdivenden çıkararak taşıyan işçi, yerdeki taşı kaldıran çocuk, çantasıyla merdiven çıkan kişi, işte elindeki çantayı sallayarak yürüyen kişi, bunlar iş yapar. Unutmayın arkadaşlar. 1. Kuvvet uygulamam lazım. 2. Hareket ettirmem lazım. İş yapılmayan olaylara bakalım hemen. Buzdolabını iten fakat hareket ettirmeyen çocuk. Yerdeki taşı kuvvet uygulayan fakat kaldıramayan çocuk. Tepsiyi taşıyan garson, çanta taşıyan kişi. Bunlar iş yapmamış olur. Çünkü kuvvetle hareket birbirine dik. Dik olduğu için bunlar iş yapmamış olarak kabul ediliyor. Dilerseniz bir tane örnek çözelim hemen. Şöyle bir tane örneğimiz var. Günlük hayatta meydana gelen bazı durumlar şekillerde gösterilmiştir. Bu durumları fiziksel anlamda iş yapma, fiziksel anlamda iş yapmama olarak gruplandırırız. Evet, birinci kişiye bakalım. Domates sandığını elinde tutan insan. Tamam, sandığa bir kuvvet uyguluyor ama hareket ettirmiyor. O zaman fiziksel anlamda iş yapılmamış olur. Hemen buraya biri yazalım. Devam edelim. 2 numaralı kişi. Kolyeyi yerden kaldıran çocuk. Çocuk hem kolyeye kuvvet uyguluyor hem de kolyeyi yerden kaldırıyor. Yani hareket ettiriyor. Yani o zaman fiziksel anlamda iş yapmış olur. Devam edelim. Elindeki çanta ile merdiven çıkan insan. Arkadaşlar hem hareket yönü hem de uyguladığım kuvvet aynı yönde olduğu için bu kişi ne yapar? İş yapmış olur. Devam edelim. Sırtında çanta ile düz yolda yürüyen çocuk. Bakın çantaya kuvvet uygulamış ama çantayı hareket ettirmemiş. Yani iş yapmaz, değil mi? Hemen 4 yazıyoruz buraya. Evet, 5 numaralı kişi arabayı ittirip hareket ettirmeyen adam. Bakın kuvvet uyguladım ama hareket ettirmedim. Yani 5 iş yapmamış olur. Tekerlekli sandalye ile engelli rampasından çıkan kadın iş yapmış olur. Makara ile yükü yukarı çıkaran çocuk iş yapmış olur. Neden? Hemen yine söyleyelim. Hem kuvvet uyguluyor hem de yükü ne yapıyor? Yukarı çıkarıyor. Yani bir hareket ettirmiş oluyor. Cevabımız 7. Evet, tek bir kişi kaldı. Durakta direğe yaslanan otobüs bekleyen çocuk iş yapmaz olur. Yani duruyordur, değil mi? Hiçbir şekilde hareket ettirmiyor. Yani cevabımız 1, 4, 5, 8. Fiziksel anlamda iş yapanlar ise 2, 3, 6 ve 7 diyoruz.
Evet arkadaşlar, fiziksel anlamda iş yapılan iş şu şekilde ifade etmiştik. Uygulanan kuvvet arttıkça artar, uygulanan kuvvet doğrultusunda alınan yol miktarı arttıkça artar. Yani benim yapılan işim kuvvet ve yer değiştirme ile doğru orantılı. Yani ben bu formülü şu şekilde ifade edebilirim. Yapılan iş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. Yani ikisi arttıkça iş artar, ikisi azaldıkça işim azalır. İşin birimi jüldür. Kısaca J harfiyle gösterilir. Kuvvetin birimi Newton'dur. Kısaca N harfiyle gösterilir. Yer değiştirme metre olarak ifade edilir ve kısaca M harfiyle ifade edilir. Yani ben Newton ve metreyi çarptığım zaman ben neyi bulmam gerekiyor? Joule, yani yapılan işi ifade etmiş olurum. Enerji de arkadaşlar, enerji biz şöyle bilimsel olarak ifade ediyoruz. İş yapabilme yeteneği. Yani sen ne kadar iş yapabiliyorsan o kadar enerjin vardır. Ben şimdi duvarı ittiğimde duvarı hareket ettirmiyorum ama sadece kuvvet uyguluyorum. O zaman enerji harcamamış bulunuyorum. Yani ben enerjiyi iş yapabilme yeteneği olarak kabul ettiğim için hem yer değiştirme olması lazım hem de hareket ettirmem lazım. Yani bir işin yapılabilmesi için mutlaka enerji harcanmalıdır. İş varsa enerji vardır. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bir cisim iş yapıyorsa o cisme o kadar da enerji kazandırır. Bu nedenle iş ve enerjinin birimleri aynıdır. Yani enerji birimi jüldür, işin birimi jüldür diyoruz. Bir tane örnek çözelim hemen bununla ilgili. Evet, şöyle 3 ve 4, 7 ve 8'i kendi içinde karşılaştıralım. Şimdi ben işi nasıl ifade ettim? W eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. Hemen bakıyorum. Yani ikisiyle doğru orantılı. Kuvvetim ve yer değiştirmem ne kadar fazlaysa işim o kadar fazladır. Hemen şurada kalemi işaretledim. Evet, 2 ile 2'yi çarptım. 4. Bir Newton, bir kuvvetle bir Newton'la 2 metreyi çarptım. 2. 4 2'den büyük mü? Büyük. Yani şunları kıyaslarsak 3 4'ten her zaman büyüktür. 7 ile 8'i kıyaslayalım arkadaşlar. Evet, 2 kuvvet ve 1 metre 2 çarpı 1'den 2. 1 çarpı 2'den 2. Bakıyorum işlerim eşit çıktı. O zaman 7 ve 8 numara birbirine nedir? Eşittir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık. Bir sonraki konumuz enerji çeşitleriyle devam edeceğiz.